Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Mavi reklam kanı.
Reklam.
Başka dosyamız yok o zaman.
Yok.
Tamam, o zaman 3 dosyayı sizin huzurunuzda açıyoruz.
Encümen komisyonumuzun ve sizlerin huzurunuzda dosyaları açarak, veriliş sırasına göre açarak kontrole başlıyoruz.
Allah'tan mı?
Birinci dosyamız Karma Açık Hava Reklamcılık Ticaret AŞ'ye ait. Kapora teklifine ait ve hakkını uzatıyor. Önce evrakları kontrole başlayalım.
Tebliğat
Tebliğat adresi ve beyanı.
Ticaret Odası Dairesi.
Aynen.
Şirket Ticaret Sanayi Odası Meslek Odası'na kayıt dairesi.
Teminat mektubu ve genel müdürlük teyidi aynen dosyanın içerisinde mevcut. Reklamcılık, Sanayi ve Ticaret Limited şirketine ait. Yine sizlerin ve katılımcıların huzurunda, komisyonumuzun huzurunda dosyamızı açıyoruz.
Şeyler var, şartlarda var aslında ama limit dışı ve genel müdürlük.
Yani hem teminat mektubu alınmış olacak başkanım. Ayrıca bankanın genel müdürlüğünden
Teminatı
4-2-2.
de teyit
4-2-2.
Genel
yazısı alınmış olacak.
Buradaki şube genel müdürlükten teyit.
müdürünce teyitli teminat mektubu.
Hayır. Genel müdür zaten teyitlidir teminat mektubu. Genel müdür teyitsiz zaten olmaz. Şube olmaz o.
Varsa
Seni de komisyonumuza böyle
Genel İş yanında işlemini
ekinde yazı veriyorlar. Genel müdürünce teyit de edilirse ekinde yazı veriyorlar.
Kafasına veremez zaten. Öyle genel müdür limiti olmazsa verilmez o teminat. Teminat mektubu.
Üstünde teyit alındığına dair yazı varsa okuyabilir misiniz rica ediyorum?
Biz tamam bakacağız ki huzurlarınızda kontrol edeceğiz onu.
Hı hı.
Evraklarımızı bir
var.
Evet arkadaşlar, üçüncü dosyamız mobil tanıtıma ait. Yine huzurlarınızda açmış olduk. Şanlıurfa Belediye Başkanı Sayın
Teminat yeterlilik belgesiyle ilgili bir
Yeterlik belgesiyle ilgili bir sıkıntı sorun yok. Sadece bir teyit belgesiyle ilgili.
Teyit var.
Yani şartnamedeki şey yerine getirilmemiş oluyor. Genel müdürlükçe teyit alınmadığı sürece.
Bir kere başkanım teminat mektupları, teminat mektubu istiyor.
Yani meslektaşız üstadım. Yani hani belgeler tamamlanmamış oluyor.
4 4 4 2 2 maddede genel müdürlükçe teyit edilmiş diyor.
Sıkıntılı yani.
O zaten genel müdür onaylı teminat mektubu.
Genel müdürlükçe teyit diye
Ayrıca bir belge verilmesi gerekiyor.
Şu anda
Genel müdürlükçe teyit yazıları diğer dosyalarda da var.
Yani şubeden verilen bir şeyin.
Ayrıca verilmiş genel müdürlükçe teyit yazıları. Yani eğer öyle olsaydı biz de getirmezdik. Genel müdürlükçe teyit edilmiş olurdu.
Biz zaten ondan dolayı değiştirdik. Yani, evet.
Biz de değiştirdik, evet.
Hatta limit içi şeyi vardı. Biz normal teminat almışız. Limit içi olduğu için biz geri tekrar değiştirdik.
Yani evraklar tamamlanmamış oluyor.
başkanım onu zaten bütün şubelerde hemen 2 dakikada veriyorlar. Şu anda bile o bir problem olmayan bir şeydir.
Yalnız
Yani onu zaten teminat mektubu şu anda geçerlidir.
yani
Hukukçular baksınlar, incelesinler.
Tabii yani biz bu işin çok açık, samimi bir şekilde yapılmasını istiyoruz.
tabii
Yani yeniden iptal olsun falan olsun yani
Evet. Teminat mektubumuz şu anda geçerlidir.
evet.
Yani en ufak bir
mümkün olduğu kadar eksiksiz bir şekilde bu işin artık geçen defa ertelendi.
Şöyle tabii ki yani hukuka da uygun bir şekilde olsun.
Tabii.
Ben de hukukçuyum. Yani hani sonradan tamamlanma diye bir şey maalesef söz konusu olamıyor. 12'ye kadar tüm evrakların tamamlanıp getirilmesi gerekiyordu. Eğer bu gerçekleşmezse yani kanuna ve şartnameye aykırı bir ihale gerçekleştirilmiş olacak.
kesinlikle değildir. Bu bizim teminat mektubumuz genel müdürlük teyitli bir teminat mektubudur.
Bir okuyabilir misiniz teyidi rica etsem?
Tabii okuyabilirsiniz. Bakabilirsiniz.
Genel Müdürlük tarafından 97 binlik kısmın teyit edildiğine ilişkin şeyi bizde de yok.
Tabii bizim de hukukçularımız var. Şimdi onu arkadaşlarla beraber değerlendireceğiz.
Hı hı.
3 dosyayla ilgili gerekli incelemeyi yaptık. Bahse konu maddeyle ilgili zaten avukatımız görüşünü şimdi bildirecek.
Hı hı. Kanunen öyle bir zorunluluk olmadığı için genel müdürlük teyidi biz mevcut teminat mektubunu geçerli kabul ediyoruz. Zaten ihaleye katılabilme şartlarında da özellikle bu hüküm aranmıyor. Her şeyden önce şartname kanuna aykırı olamayacağı için bu teklifin de geçerli kabul edilmesi gerekir.
Teminat mektubu zaten teyitle ilgili bir dosyada yok. İkinci bir dosyada şubeden teyit var. Bir dosyada da genel müdürlükten var.
Evet.
Yani 3 tane teminat mektubunda da
Başkanım teyit.
İlgili diyorsanız özellikle. Çünkü ihaleye girebilme şartları içerisinde Tek tek şeyleri saymış. Geçici teminat belgesi diyor 5-6'da. Geçici teminata ilişkin esasları da 4. maddede sıralamış. 4. maddenin 4'e 2-2 bendinde de süresiz limit içi genel müdürlükçe teyitli teminat mektupları diyor. İhaleye girebilme şartlarında da bu belgelerin hepsini ben
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Yok yok, şey yapalım. Siz kendi içinizde bize avukatımıza izah etsin.
komisyona şey yapıyorum ama yani kişisel bir şey değil zaten, komisyona şey yapıyorum.
Tabii kişisel.
Yine 4'e 2-2 maddesinde de bu teminat mektupları doğrudan ihale teklif dosyasına konulacaktır diyor. Yani bana kalırsa hukukçu olarak fikrimi soruyorsanız çok fazla tartışacak bir şey yok. Biz sonrasında zaten itirazımızı yaparız. Çünkü şu anda ihale sakatlanmıştır kanaatimizce.
Evet, siz de görüşünüzü avukatımıza izah edin.
Başkanım, özür diliyorum. Teyit yazısı ayrıdır, teminat mektubu ayrıdır. Buradaki şartnamede genel müdürlük teyitli teminat mektubu diyor. Ben genel müdürlük teyitli teminat mektubunu dosyama koymuşum. Teyit yazısı istenmiyor.
Kanun malını şehir ışıkları
Bu şartnamede yok. Arkadaşımız teyit yazısıyla teminat mektubunu birbirine karıştırıyor.
Tamam.
Eğer ki teyit yazısı varsa şartnamede çıkarsın o maddeyi göstersin bize. Teyit yazısı ayrıdır.
Tamam, onu zaten gerekirse hukuken şey yapalım.
Teminat mektubu ayrıdır. Benim dosyaya koyduğum genel müdürlük teyitli teminat mektubudur.
Zaten avukatımızla o görüşü.
Evet.
Kamunun menfaatine, kamunun menfaatine, özellikle belediyenin üç grubu yarıştırma adına böyle bir devamından yana avukatımızın, hukuk işlerimizin görüşü doğrultusunda bu işlemin devamına karar veriyoruz.
Mavi Kent'in
Üç dosyanın da gelmesine karar veriyoruz.
Zaten 2886.
Zaten
yasada yok.
Dosyalarımızın açılış sırasına göre
1 numara Karma
bir numaradan Karma'nın kapalı teklifini, kapalı teklif zarfını açarak komisyonumuzun ve katılımcıların basınımızın huzurunda zarfını açarak teklifini okuyoruz. 875.000 TL. Mavi kent mobilyalarının bir yıllık ihale bedeli olarak muhammen bedeli 875.000 TL.
800 bin lira Muhammed 875
Evet. 800 bin lira olan muhammen bedelini 875.000 TL teklif vererek
vermiştir.
ihaleye iştirakta bulunmuşlardır. İkinci zarfımız şehir ışıklarına ait. Yine komisyonumuzun ve katılımcıların huzurunda kapalı teklif zarflarını açıyoruz. Evet. Kent ışıklarının teklifleri de bir yıllık kira bedeli olarak 900.000 TL. 900.000 TL.
Üçüncü zarfımız mavi reklam tanıtıma ait. Yine huzurlarınızda <clears throat> kapalı tekliflerini açıyoruz. <clears throat> Evet, 800.000 TL olarak, yani Muhammed Bedel'in aynısını teklif etmişler kendileri de.
Beşinci madde açık artırmadır. 6 sayılı Devlet İhale Kanunu 40. maddesine göre komisyon oturumda hazır bulunan isteklilerden geçerli en yüksek teklifin altında olmamak üzere sözlü veya yazılı yeni tekliflerini alarak sonuçlandırır.
Evet.
Sözlü mü devam edelim, yazılı olarak mı devam edelim? Yani üç grupta.
Sözlü devam edebiliriz diye düşünüyorum başkanım. Siz de uygun görürseniz.
Siz de yani üç grupta aynı görüşteyse tamam, o zaman inşallah memleketimiz için kamunun ve belediyenin.
Sözlü olsun başkanım. Evet,
100.000 lira üzerinden açık artırmaya başlıyoruz. Karma açık hava reklamcılık,
950 bin lira diyoruz.
şehir ışıkları,
1200.
mavi reklam tanıtım,
1250.
karma açık hava,
1400.
şehir ışıkları,
1500.
1550.
mavi reklam 1550. Evet, en son verilen
Biz çekiliyoruz.
çekiliyorsunuz. Şehir ışıkları
1560.
1600.
1560. Evet.
İkinci.
Şehir ışıkları 1610.
1610.
1650.
1650 üçüncü teklif.
Evet.
Şehir ışıklarında.
1650. Şehir ışıkları
1670.
1670.
1700.
1700. 1700.
Yani hayırlı uğurlu olsun. Çekiliyor.
Sonra.